Arkadaşlar, bugün sizlerle Vegas Gangsteri dördün ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve bugün askeri üssü gitmeyi göstereceğim. Hemen başlayalım. Evet. Şuradan bir araba alalım hemen. Ya. Biliyorsunuz Vegas Gangster'deki ilk videomuz havaalanını bulmuştuk. Şu kırmızının yanındaydı aslında. Onu alayım. Bin işte. Hı. Şimdi haritaya giriyoruz. Haritada şu tarafı görüyorsunuz değil mi? Askeri üssümüz bura. Şurayı işaretle. Tamam. Şimdi gidelim. Tank var, helikopter var. Tanıtırız hepsini. Bulabileceğimizde havaalanı bölümünde helikopteri bulamamıştık bildiğiniz gibi. O yüzden burada bulursak helikopterin sürüşü de belli olur. Evet. Sür. İki tane Star Soccer videosu atmıştım ben. New Star Soccer'la Vegas Gangster dört genelde gelir herhalde. Ama farklı farklı serilere de başlayabiliriz. Hemen askeri gözüktü zaten. Evet. Tamam. Of. Gel gel gel. Tam beş yıldız. Helikopter helikopter yok. Tank var demek ki. Tanka bineriz biz de. Evet, buradaymış tank. Şuradan in. Hemen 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 bin. Bin bin bin. Hadi hadi. Heh. Evet, tank. Hemen hemen hemen. Kaçalım. Evet. Bam.
Beş yıldızdan bir kurtulalım. Şuralardan gidelim. Böyle. Takip ediyorlar ya. Aşağı. Biraz takip etmeyin ya. Al işte. Evet. Yani böyle sonlara giderseniz hemen kurtulursunuz. Diğer şekil öyle yakından gidersiniz veyahut da ha, yoldan gidersiniz derken kurtulduk. Şimdi tekrar gidelim. Ne oluyor lan, dönmedi. Hadi. Al işte. Yo, dışarıdanmış. Yo, patlama durumu var. Bir kere daha çarparsa kapıyı tuttuk. <clears throat> Girelim bir. Hadi lan hadi. Yapma. Helikopter var mı yok mu? Böyle bakabiliyoruz ya. Ateş edeyim biraz. Şöyle Allah oluyor. Bir yıldız oldu. Dört yıldız daha ekleyin lan. Ve helikopter var. Helikopter sürelim bir. Tank bom. Helikoptere binelim hemen. Evet hadi hadi hadi. Helikopter de böyle sürünüyor. O araba ne? Hiç binmedim ona. Ona binelim bir. Helikopter kaçmaz. İn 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 in. Bu arabaya binek. Şimdi bin şuna. Ya buna niye biniyorsun? Dediğime binsene. İlk defa biniyorum bu arabaya da gerçekten. Videoda sizlerle beraber. Ha, bunu da direkt şöyle yapıyoruz. Arabada var, arabada var herhalde. Yo, bir dakika. Evet, bizden gidiyormuş. Sür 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 sür. Of, çok kötü vurdum. Haydi bakalım. Tank mı attı?
Allah Allah. Pek bir şey yokmuş be bunda da. Uy uy uy, polisler ne kadar çok öyle şey oldu ya. What is this? What is this? Evet, kurtuldum sonunda. Hemen gidelim. Bir kere daha. Ve videoyu bitiririz. Sonra gideyim helikopterde sürelim. Ve videoyu bitirelim. Hop. Evet. Hop. Oy. Böyle olmasından nefret ediyorum ya. Evet. Bir helikopter olsun. Allah aşkına. Var. Helikopter de var. İki dakika ona da binelim. Ve videoyu sonlandıralım. Bin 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 bin. Lan. Kalk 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 kalk. Sürüyoruz. Neyse, sınıra doğru git. Şehre git aynen. Ve kurtulduk. Buradan da havaalanına iniş yapalım ben. Havaalanına gelmişiz. Oraya iniş yapalım. <clears throat> İndik. Hop. Bam. Abo. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.